Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine size bir devrelerle alakalı güzel bir lambaların yani burada X, Y, Z lambalarının ışık verme süreleriyle alakalı çok güzel bir soru kalıbı çözmeyi düşünüyorum. Buradaki lambaların ışık verme süreleriyle alakalı sorular çok geliyor. Testlerde falan da çok geliyor. Yani ÖSYM de daha önceki yıllarında sorularda kullanmıştı bunları. Bu soruları nasıl çözüyoruz? Nasıl bir yöntem izlememiz gerekiyor? Beraber bunları öğrenmeye çalışalım bugün. Bir kere arkadaşlar ilk önce şunu söyleyelim. Mesela biz bir şeyi ne kadar çok kullanırsak o kadar kısa sürede tükeneceğini biliyoruz. Mesela atıyorum biz mesela bir tane sevdiğimiz bir yiyecek var. Bu yiyeceği sürekli tüketirsek kısa sürede tükenecektir arkadaşlar. Buradaki sorudaki kalıpta mantığımız da aynı şekilde gidecektir. Yani mesela biz buradaki üreteçten ne kadar çok akım çekersek bizim üretecimiz o kadar kısa sürede tükenecektir ve lambaların ışık verme süreleri de bu durumdan etkileneceklerdir diyebiliriz. Yani ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bizim tükenme süremiz, ilk önce bunu bilmemiz gerekiyor. Tükenme süresi arkadaşlar, üreteçlerden, yani bir üreteçten çekilen akım ile doğru orantılıdır arkadaşlar. Ters orantılıdır. Yani bilmemiz gereken olay ne kadar çok akım çekilirse o üreticimiz o kadar kısa süre içinde ne yapacaktır arkadaşlar? Tükenecektir. Yani arada bir ters orantı olduğuna dikkat edeceğiz. Yani soruda yapmanız gereken, ilk bakışta yorumlamanız gereken mantık bu olacaktır. Şimdi sorumuza geçelim. Sorumuzda dikkat edin, iç direnci önemsiz, özdeş üreteç ve özdeş XYZ lambalarıyla şekildeki devreler kurulmuş. Şimdi buradaki dirençlerimizin hepsinin özdeş olduğu soruda belirtiliyor. Yani hepsini R, R, R diyebiliriz. Dolayısıyla hepsinin direncine R diyebiliriz. Üreteçlerimiz de hepsinde EMK cinsinden verilmiş. Şimdi burada arkadaşlar hepsinin üzerine düşen akımı bulup devreden ne kadar akım çekildiğini hesaplayalım. Daha sonra çözümümüze geçeceğiz. Şimdi buradaki 3 tane lambamız, pilimiz arkadaşlar nasıl bağlanmış? Seri bağlanmış ve hepsi de fark edecek olursanız aynı yönlü akım çıkardıkları için hepsi doğru bağlanmış ve dolayısıyla buradaki toplam EMK'mız ne kadar gelecektir? Üçünü de toplayacak olursak 3 EMK gelir ve bu 3 EMK buradaki 3 dirence nasıl paylaştırılır? Bizim dirençlerimiz özdeş oldukları için özdeş olarak paylaştırılır. Ve buradaki toplam akım ne kadardır diye sorarsak arkadaşlar, yani EMK'nın dirence bölümü zaten buradaki akımı verir. Biz buradaki E bölü R dediğimiz ifadeye arkadaşlar I diyebiliriz. Yani buradan I kadar akım çekilmiş. Dolayısıyla her bir üreteçten kaç I akımı çekilir? 1 I kadar akım çekildiğini söyleyebiliriz.
Şimdi buraya gelecek olursak EMK, EMK dediğimiz için bunlar da yine aynı şekilde bir EMK'lık bir gerilim düşer. Burada da yine EMK bölü R'den buradan bir I akımı çekilirken, geçerken yani buradan da bir I akımı geçer. Yalnız bu ikilik akım daima ana koldan gelir arkadaşlar. Buradan gelir ki buradaki paralel bağlı dirençlere dağıtılır. Peki bu iki akımın arkadaşlar yarısını bu pil, yarısını bu pil çıkarmaz mı paralel bağlılarda? Çünkü paralel bağlılarda pilleri ne kadar çok paralel bağlarsanız ana koldan geçen akımı o kadar paylaştırmış oluyorsunuz kendi içinizde. Yani dolayısıyla ne kadar üreteç bağlarsanız paralel bir şekilde ana koldan ki toplam akımı paylaşmış olursunuz ve dolayısıyla üreteçlerin tükenme süresi büyümüş olur. Mantığımız zaten genellikle paralel bağlamak üzerine kurulur bu tükenme süresini arttırmak için. Buraya gelecek olursam yine burada bakın paralel bağlıdan bunun tamamının EMK'sı E kadar olduğu için, çünkü piller paralel bağlılar arkadaşlar fark edecek olursanız, yani gerilimler aynı olmak zorunda. Dolayısıyla buradaki Z ve şuradaki direncim üzerine düşecek EMK değeri E bölü 2, bunun da arkadaşlar E bölü 2 olarak bulunmuş olur. Buradan E bölü 2 çarpı E bölü 2 bölü R'den arkadaşlar gelecek akım kaç değerine gelecektir? I bölü 2 kadar gelecektir arkadaşlar. Yani burası Z üzerinde E bölü 2 R'lik bir akım geçmesi gerekiyor. O yüzden bu I bölü 2'lik akımı bakın iki tane üreteç paralel bağlandığı için yarısını bu çıkarmıştır, yarısını da bu çıkarmıştır gençler. Yani dolayısıyla her bir üreteçten çekilen akım I bölü 4'e düşmüştür. Şimdi sorumuzun çözümüne geçecek olursak artık arkadaşlar, fark edecek olursanız birinci devrede her bir üreteç kaç I akımı çıkarıyor? 1 I akımı çıkarıyor. Yani ne diyelim ona? TX'teki tükenme süremiz 1 bölü 1 I ile orantılı. TY'deki tükenme süremiz yine aynı şekilde her bir üreteç I kadar akım çıkardığı için 1 bölü I ile orantılı. TZ'deki tükenme süremiz ise arkadaşlar bakın 1 bölü I bölü 4 ile orantılı. O zaman fark ederseniz buradaki Z'deki ifademiz 4 bölü I olarak gelir ve buradaki en yüksek tükenme süresine sahip olan pilimiz olur. Ve dolayısıyla buradaki Z lambamız daha uzun süre ışık verebilir. O zaman TZ büyüktür diyorum. TY ile TX de birbirine nedir arkadaşlar? Burada eşittir diyerek sorumu çözüme kavuşturmuş oluyorum arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.